Ya İsmail, haydi kalk biz de gidelim hastahaneye.
Hı. Kızım ne gideceksin hastaneye? Çocuğu taburcu edecekler, alıp içeri tekrar tıkacaklar. Ondan sonra da ada gelir zaten tıpış tıpış.
O zaman madem öyle ben kendim gideyim. Ya merak ediyorum çocuğu. Hem ada da orada bir başına kızcağız. He?
Ya ne meraklı bir şeysin sen. Neyi merak ediyorsun acaba ya? Ulan ortalık karışık. Gündüz geldiler, dükkanı kırdılar, döktüler. O Deli Cevdet denen herif bir tuhaf, mafya mıdır nedir anlamadım ben. Karışık karışık işler, sen de gidip işimi mi karıştıracaksın? Bir de kendinle uğraştırma beni ya. Tövbe estağfurullah. Ben gideyim bir avukat bakayım.
Ne avukatı?
Boşanma avukatı, seni boşayacağım.
Ne?
Yetti lan bu kadar sorduğum soru. Her bir şeyimi merak eder insan ya. Allah Allah.